Biraz evvel biliyorsunuz TÜİK yeni enflasyon rakamlarını açıkladı. Biz hep TÜİK'in bu açıkladığı enflasyon rakamlarının aslında isteğe göre ayarlanmış ve hormonlu rakamlar olduğunu söylemeye devam ediyoruz. Ancak bu isteğe göre ayarlanmış enflasyon rakamları bile enflasyondaki tırmanışın sürdüğünü gösteriyor. Artış durdurulamıyor. TÜİK'in açıkladığı TÜFE yıllık enflasyonu %14.97, yani %15. Aylık %1.68 dediler. Enflasyon araştırma grubu var. İçinde uzmanların yer aldığı, akademisyenlerin yer aldığı bir çalışma grubu. Biraz evvel onlar da açıkladılar. Aylık enflasyon oranı %2.99 dediler. Yani TÜİK 1.68 açıkladı. ENAG %2.99 dedi. Bizler biliyoruz ki gerçek enflasyon TÜİK'in açıkladığından çok daha yüksek. %30-35 bandında sallanmaya devam ediyor. Baktığımızda TÜİK'in açıkladığı rakamlara bile ev eşyalarında %24 enflasyon artışı, ulaştırmada %21 enflasyon artışı, gıdada %18'den fazla enflasyon artışı. Yani TÜİK'in rakamları gerçek enflasyonu, gerçek hayat pahalılığını yansıtmıyor. Genişletilmiş, geniş tanımlı işsizlerin 10 milyon civarında olduğu bir ülkede yaşıyoruz ve enflasyon tırmanmaya devam ediyor. Gelirsiz insanların arttığı ama aynı zamanda hayat pahalılığında arttığı bir ülkede yaşamaya devam ediyoruz. Bakın geçtiğimiz günlerde Türk İş açlık sınırı ve yoksulluk sınırını açıkladı Ocak ayı verileri açısından. 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı, yani sağlıklı, dengeli, yeterli beslenebilmesi için gıda harcaması tutarı Ocak ayı için 2652 Türk Lirası olarak tespit edildi. Yine 4 kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı ise 8638 Türk Lirası olarak tespit edildi. Asgari ücret 2825 lira. Yani Türkiye'nin yakın tarihinde bu kadar ciddi olarak dar gelirlerin, ücretlilerin, emekçilerin, işçilerin, emeklilerin, yoksulların, köylülerin, çiftçilerin bu kadar ciddi bir sıkıntı çektiği, bu kadar büyük bir borçlanmayla karşı karşıya kaldığı daha bir dönem olmadı yakın tarihimize baktığımızda. Yine son günlerde yapılan zamlara bakarsak bu artışın önümüzdeki aylarda da devam edeceğini görüyoruz. Özel iletişim vergisinde artış oldu, doğalgazda artış oldu, Avrasya Tüneli, köprü ve otoyollarda artış oldu.
Köprü ve otoyollardaki artış demek doğrudan doğruya gıda enflasyonunun artması anlamına geliyor aynı zamanda. Bunu da önümüzdeki aylarda göreceğiz. Eskiden yağ kuyrukları var diyorlardı. Şimdi insanlar kuyruğa giremez hale geldiler. Çünkü cepte para olmayınca kuyruğa girmenin de bir anlamı kalmamış oluyor. Yani bugün Türkiye'de kuyruklara giremeyen yoksullar çöplerden ekmek toplamak, pazarlardan akşam vakitlerinde gidip yerden artanları toplamak zorunda kalıyorlar. Gerçekten son derece vahim bir tabloyla karşı karşıyayız ve bu vahim tablonun birinci dereceden sorumlusu Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi, Adalet ve Kalkınma Partisi MHP ittifakıdır. Çok açık bir şekilde bunu görüyoruz. Fiyat denetimleri yapılıyor. Stokçuluk ve haksız fiyat artışı denetleniyor. Tabii ki stokçuluk karşısında ve haksız fiyat artışı karşısında denetleme yapmak gerekiyor. Ama şunu görmezden gelemez bu iktidar. Ismarlama enflasyon rakamlarınız tutmuyor. Siz şimdi günah keçisi arıyorsunuz. Ekonomideki başarısızlık karşısında yanlış ekonomi politikaları sonucunda acaba biz bir günah keçisi bularak bu denetimler sayesinde haksız fiyat artışı yapıyorlar diyerek insanların üzerine bu suçu yıkabilir miyiz diye çabalıyorlar. Halbuki dar gelirlilerin alım gücü her gün eriyor. Çok açık bir şekilde ortada ve buna dair önerileri maalesef ortada değil, görünmüyor ve bu iktidarın bu yanlış ekonomi politikasıyla işçinin, emekçinin, yoksulun, dar gelirlinin, gencin, kadının, köylünün, çiftçinin, esnafın sorunlarını çözme imkanı gerçekten yok. Tehditle bu iş olmaz. Denetimle bu iş olmaz. Bunu yıllar önce yine söylemiştik, yine söylüyoruz. Ancak yoksulluk ve üretimsizliği tehditle değil, üretme kabiliyetini, yönetme kabiliyetini arttırarak giderebilirsiniz. Bu iktidarın da böyle bir hali yok. Bu iktidar sofrada, sokakta, pazarda meşruiyetini yitirmiş bir iktidardır. Çok açık bir şekilde bunu vurgulayalım. Şimdi bu iktidar sadece sokakta, sofrada ve pazarda meşruiyetini yitirmedi. Aslında akademide de, sokaklarda da meşruiyetini yitirdi. Bakın, Boğaziçi Üniversitesi için en ciddi tablolardan bir tanesi budur. Boğaziçi Üniversitesi yazıyor şurada ve önündeki polis kalabalığını görüyorsunuz. Boğaziçi Üniversitesi'ni bu hale getirdiniz. Ne istiyor öğrenciler? Çok basit bir şey söylüyorlar. Rektör atanmış olmasın diyorlar. Rektörü üniversitenin paydaşlarının seçmesinin önünde ne engel var? Hiçbir engel yok.
Ama var tabii ki iktidar engeli var. Bu zihniyet var. İktidarın bugünkü zihniyeti var. Ve öğrenciler rektörü üniversitenin paydaşları seçsin dedikleri için, gösteri yaptıkları için, demokratik protesto haklarını kullandıkları için şu şekilde karşılık buluyorlar. Yani üniversitedeki öğrenciler, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrenciler ve onları destekleyenler inanılmaz bir polis saldırısıyla karşı karşıya. İnanılmaz bir polis öfkesiyle, bir nefretiyle karşı karşıyalar. Cop, gaz, gözaltı, bunların hepsi yaşanıyor. Tutuklama, bunların hepsi yaşanıyor. Şimdi öğrencilerin gösterdikleri meşru, demokratik bir direniş var, bir protesto var. Bunu illegalize etmeye çalışıyor İçişleri Bakanlığı ve iktidar ama bunu illegalize edemezsiniz. Çok masum bir şekilde o üniversitedeki, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrenciler ve öğretim üyeleri atanmış rektör, kayyım rektör istemiyoruz diyorlar. Bundan daha doğal, bundan daha meşru ve demokratik bir protesto olabilir mi? Olamaz. Ama bunun karşısında iktidar ne yapıyor? Kolluk kuvvetiyle öğrencilerin üstüne saldırıyor. Bu demokratik protestoyu illegalize etmeye çalışıyor. Ya binaların çatılarına keskin nişancılar yerleştiriyor. Öğrencilere karşı yapılıyor bu. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani tek talepleri rektörün istifasıdır bu öğrencilerin. Başka bir talepleri yok. Son derece demokratik bir şekilde bunu üstelik dile getiriyorlar. Bakın, ya atadığınız bu kayyum rektörü görevden alın ya da bu kayyum rektör bu şekilde çalışamayacağını görerek bir an evvel istifa etmelidir. Yapabileceği en iyi iş, en hayırlı iş budur. Hem öğrenciler açısından hem öğretim üyeleri açısından. Boğaziçi Üniversitesi'ni işlemez hale getiren kişi o koltukta oturma ısrarına sahip olan intihalci kayyum rektördür. Çok açık bir şekilde bu ortadadır. Demokratik bir seçim lazımdır ve üniversitelerin paydaşları kendilerini yönetecek rektörleri seçebilirler. Bunun karşısında bir şey yoktur. Ama İçişleri Bakanı ne dedi dün? Dedi ki rektör seçimlerinin demokratik olması mı gerekiyor? Soruya bakın. Rektör seçimlerinin demokratik olması mı gerekiyormuş? Şimdi böyle bir cümle kurduğunuzda bunun arkasından gelecek cümleler şunlar olur. Genel seçimlerin demokratik olması mı gerekiyor? Yerel seçimlerin demokratik mi olması gerekiyor? Anayasanın demokratik mi olması gerekiyor? Atanmışlar yeterlidir, seçilmişler mi gerekiyor? Tabii kayyum bu İçişleri Bakanlığı'nın ve iktidarın can suyu olduğu için, her tarafa kayyum atayarak bu ülkeyi yönetmeye kalkıştıkları için Bu soruyu da rahatlıkla soruyorlar. Yani o kadar ilginç bir laf ki rektör seçimlerinin demokratik mi olması gerekiyor lafı. Yani fıkra olsa gülünmez, yol olsa geçilmez, ayna olsa bakılmaz. Ne diyelim buna? Ne diyelim buna? Reform tartışmalarının yapıldığı, yeni demokratik ve sivil bir anayasa lazımdır tartışmalarının yapıldığı günde işte bu laf aslında bütün sihri ortadan kaldırıyor. Bu uygulamalar bütün sihri ortadan kaldırıyor. Bunu bir kez daha söyleyelim. Boğaziçi Üniversitesi'nden elinizi çekin. Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrencilerin ve öğretim üyelerinin huzurlu bir şekilde akademik ve bilimsel çalışmalarını yapmalarını, öğretimi sürdürmelerinin ortamını sağlayın. Gençlere saldırmayın, gençleri illegalize etmeyin, gençliğe bu kadar hoyratça davranmayın. Gençler demokratik protesto haklarını çok meşru bir şekilde kullanıyorlar. Bunu bir kez daha vurgulayalım. Gençlere yönelik bu iktidarın uygulamaları sadece Boğaziçi Üniversitesi'nde görünmüyor. Bakın, bir kaçırma furyası başlamıştı geçtiğimiz yıl. Bizim Gençlik Meclisi ve Merkez Yürütme Kurulu üyelerimizden geçtiğimiz yıl Lider Polat ve Serhat Akdemir kaçırılmıştı. Sonra bir süre sonra tekrar bulundular. Biz o zamandan beri bunu dile getiriyoruz. Şimdi gençlik karşısında bu iktidar kendisine biat eden, itaat eden, ne söylerse onu uygulayan ve onu doğru bulan bir gençlik istiyor. Kendisini eleştiren, eylem yapan, meşru demokratik politik haklarını kullanan gençlik istemiyor. Tartışan ve eleştiren gençlik istemiyor. Bilimsel düşünceyle donanan gençlik istemiyor. Biat eden ve itaat eden bir gençlik istiyor. Şimdi bugün MYK ve GYK üyemiz Sevim Akdağ tutuklandı. Gençlik Meclisi üyemiz aynı zamanda. Eski Merkez Yürütme Kurulu üyemiz Hülya Ertaş tutuklandı. Uydurma iddialarla, hukuk dışı. O da Gençlik Meclisi üyemiz aynı zamanda. Şimdi gençler kaçırmayla karşı karşıyalar. Şantajla, tehditle, ajanlaştırma çalışmalarıyla, kirli politikalarla karşı karşıyalar. Gençlerden elinizi çekin. Bu kadar hoyratça davranma hakkınız yok gençlere. Bu ülke gençlerine hoyratça davranılan dönemleri yaşadı ve bu dönemlerin hepsi Türkiye'de toplumu felaketten felakete sürükledi. Bir kez daha uyarıyoruz. Bunu yapmayın. Bakın dün, daha geçen gün 1 Şubat günü Halkların Demokratik Partisi kadın toplantısına katılmak üzere geldikleri Ankara'da 2 Şubat günü 15 civarında Bahçeli Evler'de metrodan indikten bir süre sonra iki arkadaşımız cadde üzerinde polis kimliği gösteren kişilerce zorla bir siyah transportere bindirdiler. Biri Sultan Taş, Diyarbakır Kayapınar ilçe yöneticisi, diğeri Rondabat, yine Diyarbakır Yenişehir Belediye Meclis üyesi. Kaçırıldılar. Zorla kaçırıldılar. Kaçırıldıklarında çevreye bağırdılar bizi kaçırıyorlar diye ama kendisini polis olarak tanıtan kişiler bunlar terörist, biz polisiz, gözaltı kararları var diyerek kaçırdılar. Ve bu kaçırdıkları kişileri gözaltında tuttukları müddetçe, alıkoydukları müddetçe kriminalize ettiler, tehditlerde bulundular, ajanlaştırma teklifinde bulundular. Neden Ankara'ya geldiniz, gidin Diyarbakır'a tehditleriyle karşı karşıya bırakıldılar ve bu kişiler, bu arkadaşlarımız toplu taşımanın olmadığı yerlerde darp izleriyle bırakıldılar ve aileleriyle de ilgili tehditlere maruz kaldılar, cinsiyetçi küfürlere maruz kaldılar. İki genç arkadaşımız, iki genç kadın arkadaşımız bunu yaptı. Şimdi bu kaçıranlar sordular genç kadın arkadaşlarımız da. Biz kimiz biliyor musunuz? Biz söyleyelim. Gökhan Güneş demişti ya, görünmeyenler. İşte biz onlarız. Bakın şimdi İçişleri Bakanlığı'na soruyoruz. Görünmeyenler kimdir? Görünmeyenler denilen çeteler sizin denetiminiz altında mıdır? İstihbaratın denetimi altında mıdır? Bunlar kimdir? Emirleri kimden alıyorlar? Bu görünmeyenler kimin kontrolünde çalışıyorlar? Kime bağlı olarak çalışıyorlar? Hangi odaklar halinde örgütlendiler? Bunlar sadece Ankara'da değil, İstanbul'da varlar, Diyarbakır'da varlar, belki başka illerde de varlardır. Bunları kim koordine ediyor? Hangi devlet kurumu bunları koordine ediyor? İçişleri Bakanlığı'na bunu soruyoruz. Kim bu görünmeyenler? Kimdir? Şimdi 90'lı yılların faili meçhullerini hatırlatıyorsunuz bize. Yeni görünmeyenler odakları kurdunuz ve bu odaklarla verdiğiniz emirlerle sizin koordinasyonunuz altında gençlere yönelik bu operasyonları mı sürdürüyorsunuz? Açıkça soruyoruz. Cevap verin. Bu görünmeyenlerin arkasındaki eller kimlerdir? Bir diğer değinmek istediğim konu sayın basın emekçileri, açlık grevleri 69 gündür devam ediyor dönüşümlü bir şekilde. Açlık grevlerinde, cezaevlerinde açlık grevine girmiş olan hükümlü ve tutukluların talepleri hukukun uygulanmasıdır. Tek talepleri budur. Tek talepleri budur. Birincisi, kendilerine yönelik kötü muamele ve işkencenin, hukuksuzlukların sona erdirilmesidir. İkincisi, bütün hukukun herkes için geçerli olmasıdır. Yani İmralı'da Abdullah Öcalan ve İmralı'daki diğer hükümlülerin de bu hukuktan faydalanabilmesinin imkanlarının sağlanması, tecritin, mutlak tecritin sona erdirilmesinin gerçekleştirilmesidir. Talepleri hukukla ilgilidir ve bu hukuk yerine getirilmemektedir. Adalet Bakanlığı'na ve iktidara tekrar çağrı yapıyoruz. Bu hukuksuzlukları sona erdirin. Bakın İmralı'da defalarca başvuru yapıldı. 2020 yılında avukatlar 65, aile 39 defa telefon ile görüşme hakkı kapsamında başvuruda bulundu ama bu başvurulara cevap verilmedi. En son 27 Nisan 2020'de, yani neredeyse bir yıl önce bir tek telefon görüşmesi yapıldı aileyle. Uzun zamandır süren ağırlaştırılmış ve mutlak tecritin sona ermesi için insanlar açlık grevi yapıyorlar. Bunun daha ileri bir boyuta sıçramaması için hukukun uygulanması gerekir. Geçtiğimiz günlerde CPT heyeti, Türkiye'nin de hükümetin de bildiği, tanıdığı, birlikte çalıştığı Avrupa Konseyi'nin bir kurulu olan CPT heyeti Türkiye'ye geldi. İzledi, cezaevlerine baktı, görüşlerini, önerilerini iktidara iletti. Hukukun uygulanması doğrultusundaki talepler daha önceki CPT raporunda da yer aldı. Bu önerilerin uygulanması cezaevindeki tutuklu ve hükümlerinde talepleridir esas itibariyle. Bu çağrılara gözünüzü ve kulağınızı kapatmayın. Adalet Bakanlığı'na ve iktidara bir kez daha sesleniyoruz. Şimdi son olarak değinmek istediğim konu anayasa tartışmalarıyla ilgili. Sizler de biliyorsunuz son günlerde bir anayasa tartışması tekrardan ısıtılmaya çalışılıyor. Şimdi biz 12 Eylül 1980 anayasasının değişmesi gerektiğini çok uzun yıllardır söyleyen ve bunun için mücadele eden muhalefet partilerinden birisiyiz. Evet, 12 Eylül 1980 anayasası özürlüdür, despotiktir, her türlü otoriterliğe açıktır ve bir junta, bir darbe ruhunu taşıyan ve kendisine içselleştirmiş olan anayasadır esas itibariyle. Bu anayasanın toptan kaldırılması gerektiğini iktidara gelen ve iktidarda olmayan çeşitli muhalefet partileri seçim bildirgelerinde, çeşitli belgelerinde, tartışmalarında defalarca ifade etmişlerdir. Ama ne gariptir ki bu anayasa tartışmalarında bir sonuç bir türlü elde edilememiştir. En son 2011'de mecliste yapılan çalışmalarda yine bir sonuç elde edilememiştir. Bütün partilerin katıldığı. Şimdi bu nedenle şunu özellikle belirtelim. Evet, bir sivil ve demokratik anayasa Türkiye'nin, Türkiye'de yaşayan herkesin acil ihtiyacıdır. Bu çok nettir ve açıktır. İlk defa şimdi de söylemiyoruz, yıllardan beri bunu söylüyoruz.
Bir anayasa bir toplumsal sözleşmedir aynı zamanda. Bu toplumun barış içinde, huzur içinde ve refah içinde yaşayabilmesinin temel metnidir bu toplumsal sözleşme. Dolayısıyla böyle bir anayasa değişikliği, bir yeni anayasa ihtiyacı çok açık ortadadır. Ama maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu konudaki sicili bozuktur. İktidar eğer bu tartışmayı şimdi bir oyalama, nefes alma ve iktidarını sürdürme anlayışı içinde gündeme getiriyorsa bu doğru bir tutum değildir. Güven vermiyor iktidar ittifakı. Çünkü yeni bir anayasa, yeni bir toplumsal sözleşme Cumhur İttifakı ile yapılamaz sadece. Bütün siyasi partilerin, toplumdaki bütün sivil toplum kuruluşlarının, yurttaşların bu tartışmaya katılması, görüşlerini söylemesi ve anayasa konusundaki iradelerini belli etmesiyle yapılabilir. Dolayısıyla böyle bir tartışmaya bütün toplumda ihtiyaç vardır elbette. Ama bu şekilde değil. Bu şekilde değil. Sistemi değil, var olan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini değil, toplumu ve demokrasiyi güçlendirecek bir anayasaya ihtiyaç vardır. Bir şey hatırlatmak istiyorum. Bizim çok eleştirdiğimiz yürürlükteki anayasayı bile bu iktidar uygulamamaktadır. Bakın anayasanın 90. maddesine. Anayasanın 90. maddesine göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları bağlayıcıdır. 22 Aralık 2020'de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği Demirtaş kararı hala uygulanmamıştır. Yani var olan anayasayı bile bu iktidar uygulamamaktadır. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bakın kuvvetler ayrılığının yeniden tesis edilmesini içeren, denge denetleme mekanizmalarını güçlendiren ve yeniden tesis eden, tarafsız bir cumhurbaşkanlığını sağlayan ve yerel demokrasiyi güçlendiren bir anayasa tartışması gerçekten önemli bir tartışmadır. Ama ne yazık ki iktidarın kullandığı dil ve söylem, uygulamaları, HDP'yi tasfiye etme çabaları, uzlaşmacı, kapsayıcı, katılımcı ve müzakereci bir anayasa yapım sürecine işaret etmemektedir. Önce bunların değişmesi gerekir. Önce bir yol temizliğine ihtiyaç vardır. Önce bir zihniyet değişikliğine ihtiyaç vardır. Söylem ve dil değişikliğine ihtiyaç vardır. Uygulamaların değişmesine ihtiyaç vardır. Batman'da görüşlerini ifade etmek için protesto yapan, sokağa çıkan annelere, beyaz tülbentli barış annelerine bu muamelenin yapılmamasına ihtiyaç vardır.
Bu durum sağlanmadan, bu uygulamalar değişmeden, bu söylem ve dil düzeltilmeden bir anayasa tartışmasının sağlıklı bir şekilde yapılması, bir siyasi partiler yasasının değişmesinin sağlıklı bir şekilde yapılması ne yazık ki mümkün değildir. Dolayısıyla kuvvetler ayrılığının her boyutuyla tekrardan ele alındığı, toplumu ve demokrasiyi güçlendirecek bir yatay ve dikey kuvvetler ayrılığının tartışıldığı bir anayasa tartışması bütün toplum için bir ihtiyaçtır. Bunun yapılması gerektiğinden bizim en ufak bir şüphemiz yoktur. Ama bu uygulamalar ve söylem buna dair neredeyse hiçbir işaret, hiçbir emare barındırmamaktadır. Bu eleştirimizi de açıkça dile getirmeye devam edeceğiz. Bugün değinmek istediğim konular bunlardı. Herhangi bir sorunuz varsa onu cevaplamaya çalışayım, yoksa bitirelim. Buyurun.
Efendim bu yeni anayasa tartışmasıyla ilgili şimdi bakıldığında Cumhur İttifakı'nın sandalye sayısı zaten yetmiyor.
Evet.
Ama öte yandan siz herhalde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini güçlendirmek için bu anayasa teklifinin herhalde konuşulmaya başlandığını söylüyorsunuz. Bir yandan da muhalefet parlamenter sisteme dönüş, güçlendirilmiş bir parlamenter sistem istiyor. Yani Cumhurbaşkanı veya Cumhur İttifakı hangi muhalefet partisine gidecek de oradan destek alacak da yeni bir anayasayı ortaya koyacak? Bu nasıl olacak?
Şimdi nasıl olacağını bizler de tabii ki bilmiyoruz. Göreceğiz bunun nasıl olacağını ama şunu öncelikle söyleyelim. Eğer bir sivil ve demokratik anayasadan söz ediyorsak bunun hazırlanacağı yer meclistir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Dolayısıyla içinde bütün muhalefet partilerinin de yer aldığı, iktidar partilerinin de yer aldığı bir komisyon çalışması şeklinde ancak bir anayasa teklifi tartışılabilir. Yani bu anayasanın yazılacağı yer, tartışılacağı temel odak, sivil toplum kuruluşlarını da bu tartışmaya dahil ederek, meclis dışındaki örgütlenmeleri de bu tartışmaya dahil ederek yer meclistir esas itibariyle. Bunu birincisi olarak söyleyelim. Biz var olan sistemi aslında işlemediği görülen, çok açık bir şekilde hem ekonomi açısından, hem siyaset açısından, hem iç ve dış politika açısından, sosyal ihtiyaçlar açısından, hukuk açısından açıkça işlemediği görülen bir sistemi güçlendirmek için anayasa tartışması yapmanın doğru olmadığı kanaatindeyiz. Dedik ya, bu toplumu ve demokrasiyi güçlendirecek anayasa tartışmasına ihtiyaç vardır. Mutlak iktidarı oluşturmak için değil, eğer var olan Cumhur İttifakı iktidarını mutlaklaştırmak için, mutlak iktidarı elde etmek için bu anayasa tartışmasını yapacaksa bunun doğru bir yanı yoktur. Tutumumuz çok açıktır. Muhalefeti etkisizleştirmek, dikensiz bir gül bahçesi yaratmak için bir anayasa tartışması yapılacaksa bunun karşısındaki tutumumuz çok açıktır. Dolayısıyla biz bir kez daha şunu vurgulamış olalım.
Kuvvetler ayrılığının yeniden tesis edildiği, çünkü ortada kalmamıştır kuvvetler ayrılığı, bu sistem nedeniyle yasama ve yargı yürütmenin tasallutu altındadır. Kuvvetler ayrılığının yeniden tesis edildiği, denge denetleme mekanizmalarının yeniden tesis edildiği ve işletildiği bir anayasa çalışmasına ihtiyaç vardır. Elbette ki yerel demokrasinin güçlendirildiği bir anayasa çalışmasına ihtiyaç vardır. Eşit yurttaşlığın tam olarak tesis edildiği ve halkın yönetime etkili olarak katılmasının imkanlarının sağlandığı katılımcı, müzakereci bir uzlaşmacı ve kapsayıcı bir anayasa çalışmasına ihtiyaç vardır. Bunun için şu ya da bu muhalefet partisine gitmekle sorun çözülmez. Olması gereken bütün muhalefet partilerinin de iktidar partilerinin de bu anayasayı birlikte tartışmaları ve toplumu da bu tartışmaya dahil etmeleridir. Ama eğer, tekrar vurguluyorum, nefes almak, iktidarı sürdürmek, zaman kazanmak, oyalamak, memleketin temel sorunlarını, ekonomik, sosyal sorunlarını, ekonomik ve sosyal alanda yaşanan krizi, hayat pahalılığını, işsizliği, dış politikadaki yanlışları tartışmayalım, konuşmayalım, bir anayasayla kendimizi oyalayalım diye düşünülüyorsa bunun gerçekçi olmadığını ve yapılmayacağını, muhalefet partilerinin de böyle bir tutuma ortak olmayacağını şimdiden söylemiş olalım.
Bir de Anayasa Mahkemesi'nin Enis Berberoğlu ile ilgili vermiş olduğu bir gerekçeli karar var. Orada dikkat çeken yerel mahkeme hak ihlali yapıyor ama meclis de HSK da burada üzerine düşen görevi yapmalı diye onlara da bir çağrı var. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Anayasa Mahkemesi kararlarının yargı tarafından uygulanmaması zaten başlı başına bir sorundur. Bu konudaki eleştirilerimizi daha önce de dile getirdik. Anayasa Mahkemesi en üst merci ise eğer bu mekanizma içinde onun verdiği kararlar anayasaya göre de uygulanması gereken kararlardır. Enis Berberoğlu meselesinde bir hukuksuzluk yapılmıştır. Yapıldığı zaman biz bunu dile getirdik, ifade ettik. Aynı şekilde bizim milletvekillerimiz hakkında da hukuksuz kararlar alınmıştır o zaman. Bu durumun değişmesi gerekir. Birincisi o. İkincisi, bu durumun değiştirileceği iki yer vardır. Bir tanesi yerel mahkemedir, ikincisi de meclistir. Çünkü meclis Enis Berberoğlu'nun milletvekilliğini hukuksuz bir şekilde düşürmüştür. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi kararları uygulanmalıdır. Aynı şekilde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları da uygulanmalıdır. Yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. maddesine göre, ki Türkiye'nin bunun altında imzası vardır ve anayasamızın 90. maddesine göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının da uygulanması gerekir. Aynı Anayasa Mahkemesi kararlarında olduğu gibi ve ne yazık ki bugüne kadar bu kararların uygulanması doğrultusunda ne yerel yargı mekanizmaları, ne meclis, ne de iktidar üzerine düşeni yapmamaktadır. Bunu da eleştiriyoruz ve yanlış buluyoruz. Bunun takipçisiyiz ve bu kararların uygulanması için de her türlü demokratik mücadeleyi ve hukuk mücadelesini de sürdürmeye devam edeceğiz.
Yani son olarak Süleyman Soylu'nun katıldığı bir televizyon programında yanılmıyorsam 15 Temmuz'u FETÖ yapmadığı ifadesini kullandı. Daha sonrasında işte hani bu ne demek oluyor diye sorulduğunda da işte arkasında Amerika'nın olduğunu getirdi, sözü oraya getirdi. Yani şimdi 15 Temmuz'u FETÖ yapmadığı ifadesi, tamam arkasında başka da güçler olabilir de İçişleri Bakanı'nın bu cümleyi kurmasını nasıl görüyorsunuz?
Böyle bir cümleyi Meclis Genel Kurulu'nda muhalefet partilerinden bir milletvekili kurmuş olsa şimdi siyasi lince tabi tutuluyordu o milletvekili ve o parti. Böyle bir cümleyi tek başına kullanmış olsaydı. Dolayısıyla belli ki İçişleri Bakanı'nın kafası çok karışmış ama onun kafa karışıklığını herhalde iktidar mensupları, iktidar ittifakı gidermek için uğraşacaktır. İçişleri Bakanı kolluk kuvvetleriyle her türlü demokratik ve meşru protestoyu ezmek, ortadan kaldırmak için o kadar uğraşıyor ki, o kadar demokrasi konusunda düşmanca davranıyor ki, hak ve hukuk tanımıyor ki, Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyor ki, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını tanımıyor ki, bunları takmıyorum diyor ki, bu kadar kafa karışıklığının içinde 15 Temmuz'u FETÖ yapmadı demesi de beklenen bir şeydir. Biraz onun geçmişine de bakmakta fayda var diye doğrusu düşünüyoruz. Başka bir soru var mı? Peki. Çok teşekkür ederim değerli basın emekçileri. Size iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.
Barış, yemeğe gidelim abi.